Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler, alemlerin Rabbi olan ve her şeye gücü yeten, kadir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz, bize acı, bize merhamet et. Ey Allah'ım! Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Ey Yüce Rabbim, sen sonsuz merhamet sahibisin. Bütün günahlarımıza merhamet et, bizi bağışla. Sen bizi bağışlamaz isen bizim halimiz nice olur. Ya Rahim, Ya Rahman isimlerin hürmetine bize merhamet eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Bize sonsuz hazinenden maddi ve manevi bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kalbimizi huzura eriştir. Her türlü sıkıntı ve darlıktan bizi koru. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür geçim sıkıntısı varsa sen daha iyi biliyorsun. Allah'ım, bize El-Fettah ve El-Rezzak isimlerin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına asla ve asla muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder ve ancak senden yardım dileriz. Allah'ım, şeytanın ve nefsin her türlü vesveselerinden sana sığınıyoruz. Bizi nefsimizle baş başa bırakma.
Bizi her türlü görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, doğal afetlerden muhafaza eyle, nefsimizi ıslah eyle, harama düşmekten sana sığınırız. Sen bize merhametinle muamele eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi nasip eyle. Ümmet olarak Peygamberimizin yolundan gitmeyi, onun sancağı altında bir olmayı bize nasip eyle. Ey her şeye hükmeden, hakim olan Yüce Rabbim! Kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini koy kalbimize. Bizi razı olduğun kullarından eyle. Bizi salihler zümresine kat. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Onların birbiriyle barışmalarına vesile kıl. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize kolaylaştır. Yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle. Ailelerimizi, evlatlarımızı ve sevdiğimiz bütün mümin kardeşlerimizi her türlü fitneden ve fesattan koru Allah'ım. Allah'ım, ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Her türlü riyadan, kibirden ve şükürsüzlükten bizleri koru Allah'ım. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı huşu içinde kılmayı ve oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizleri müttakilerden eyle Allah'ım. Ey Rabbim! Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırız. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve methetmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırız Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup anlayıp, onu hakkıyla yaşamayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım, Bizim bütün maddi ve manevi sıkıntılarımızı, dertlerimizi sen gider Ya Rabbi. Ya Rabbi, taşıyamayacağımız yükü bize yükleme. Ey Allah'ım, dünyadaki imtihanımızı hakkıyla yaşamayı, geçirmeyi bize kolaylaştır. Ey Allah'ım, bizi daima hayırlı kullarından, razı olduğun kullarından eyle. Bizi her türlü kötü ahlaktan ve kötülüklerden, nefsin ve şeytanın vesveselerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Sana hakkıyla ibadet eden salih kullar zümresine kat. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize nasip eyle. Peygamberimizin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz, bize ihsan eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı dergah izzetinde kabul olan dualardan eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.